En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün dokuz Ocak iki bin yirmi üç, ben Ferhan Köseoğlu. Yeni haftanın ilk Camia'da gündemiyle karşınızdayız. Almanya'da çifte vatandaşlıkta geri sayım başladı. Yeni gelişmeler var. Detayları birazdan paylaşacağız. Fransa'da yine sarı isyan başladı. Bu konunun detaylarını da aktaracağız. Almanya'da korona test merkezlerindeki dolandırıcılık vakaları teker teker ortaya çıkmaya başladı. Bu konunun gelişmeleri de haber bültenimizde olacak. Öte yandan Avrupa'dan bu yıl hac hayali kuranlara da önemli bir müjde var. Tüm bu haberlerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da çifte vatandaşlık ve Alman vatandaşlığına geçişleri düzenleyen yeni vatandaşlık yasası ile ilgili son dönemece girildi. Federal İçişleri Bakanlığı hazırladığı yeni vatandaşlık yasa tasarısını hükümetin diğer bakanlıklarının onayına sundu. Yeni tasarıyla herkese çifte vatandaşlık hakkı getiriliyor. Ayrıca beş yıl yaşama şartıyla vatandaşlığa geçişler de kolaylaştırılacak.
Almanya'da Sosyal Demokrat Parti, Hür Demokrat Parti ve Yeşiller'den oluşan koalisyon hükümetinin Alman vatandaşlığına geçiş koşullarının kolaylaştırılmasını ve çifte vatandaşlık yolunun tamamen açılmasını içeren yasa tasarısının İçişleri Bakanlığı tarafından onay için ilgili bakanlıklara gönderildiği açıklandı. Modern Vatandaşlık Yasası tasarısında şu anda geçerli vatandaşlık yasasına göre Alman vatandaşlığına geçme başvurusunda bulunabilmek için sekiz yıl olan Almanya'da yasal olarak yaşama süresinin beş yıla düşürülmesi yer aldı. Hatta okullarda ve meslek eğitimlerinde çok başarılı olanlarla iyi uyum sağlayanlar ve yardım kuruluşlarında fahri olarak çalışanlar için bu sürenin üç yıl olması da öneride yer alıyor. Alman vatandaşlığına geçenlerden kendi vatandaşlıklarından feragat etmelerinin istenmemesini içeren ve böylece çifte vatandaşlık yolunu tamamen açan tasarıda ebeveynlerden birinin en az beş yıldır Almanya'da yaşamış olması halinde burada dünyaya gelen çocuklarına doğuştan Alman vatandaşlığı verilmesi ve çifte vatandaşlık hakkı tanınması da yer aldı.
Belirli bir yaştan sonra opsiyon model olarak bilinen Alman vatandaşlığıyla ebeveynlerin vatandaşlığından birinin tercih edilerek tek vatandaşlıkta karar kılınması uygulaması ise tamamen kaldırıldı. Halen uygulamada olan opsiyon modeline göre yabancıların çocuklarına çifte vatandaşlık hakkı tanınıyor, ancak yirmi üç yaşının sonuna kadar gençlerin iki vatandaşlıktan birini tercih etmesi gerekiyordu.
Fransa'da yine sarı isyan başladı. Ülkede son aylarda artan hayat pahalılığı ve son olarak hükümetin emeklilik reformunu protesto eden binlerce kişi hafta sonu sokaklara indi.
Fransa'nın başkenti Paris'te sarı yelekliler hükümetin emeklilik reformunu ve enflasyonu protesto etti. Fransız basınındaki haberlere göre sarı yelekliler Paris, Strasbourg ve Angers hükümetin on Ocak'ta içeriğini açıklayacağı emeklilik reformu, yükselen enerji fiyatları ve enflasyona karşı gösteri düzenledi. Paris'te Breteuil Caddesi'nde toplanan göstericiler Ekonomi Bakanlığı binası yakınlarına kadar yürüdü. Sosyal medyaya yansıyan görüntülerde polisin Paris'teki gösterinin başında sarı yeleklilerin kortejinin ilerlemesine izin vermediği ve daha sonra göstericilere biber gazıyla müdahale ettiği yer alıyor. Başta akaryakıt zamları ve kötü ekonomik koşullara tepki olarak on yedi Kasım iki bin on sekizde Fransa'da başlayan Sarı Yelekliler Hareketi, Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un özellikle sosyoekonomik politikalarına yönelik protestolarla devam ediyor. Fransa'da hükümet bu hafta içi emeklilik yaşının altmış dörde çıkarılmasını öngören yasa tasarısının mecliste görüşüleceğini açıklamıştı.
Almanya'da pandemi sürecinde neredeyse her köşe başında açılan korona test merkezleriyle ilgili dolandırıcılık haberleri gelmeye devam ediyor. Son olarak Almanya'da koronavirüs P C R testleri için laboratuvarlara altı milyar eurodan daha fazla gereksiz ödeme yapıldığı ortaya çıktı.
Koronavirüs pandemisinin tespit edilmesi amacıyla yapılan P C R testlerinin Almanya'da gereğinden fazla pahalıya mal olduğu ortaya çıktı. Alman medyasında yapılan ortak araştırma sonuçlarına göre ülkedeki laboratuvarlar P C R testleri için sağlık sigortalarından ve devletten gereğinden fazla ücret aldı. Alınan fazla ücretin miktarı altı milyar euroyu geçmiş bulunuyor. Araştırma doktorlarla laboratuvarların yüksek ödeme konusunda pazarlık yaptığını, aynı laboratuvar hizmetinin piyasada çok daha düşük bir fiyatla ucuza alınabileceğini tespit etti.
Araştırmaya ilişkin soruları cevaplayan Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach da P C R testlerinin fiyatlarının çok yüksek olduğunu kabul etti. Bakan Lauterbach, yaptığı kısa bir araştırma sonrasında fiyatlarda yarı yarıya düşüş sağlandığını dile getirdi. Araştırmaya göre iki bin yirmi Mayıs ayında sağlık sigortası fonlarıyla yapılan görüşmelerde doktor temsilcileri bir P C R testi için malzeme maliyetini yirmi iki virgül sıfır iki euro olarak belirledi. Ancak serbest piyasada o dönemde birçok tedarikçi sertifikalı test kitlerini dört yedi euroya satıyordu.
İslam Toplum Milli Görüş'ten Avrupa'ya iki bin yirmi üç yılı hac müjdesi geldi. İ G M G Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanlığı Avrupa'dan iki bin yirmi üç yılında hacca gidecek Müslümanlara kayıtların açıldığı müjdesini verdi.
İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat Başkanlığı iki bin yirmi üç yılında Avrupa'dan hacca gideceklere müjde verdi. Verilen müjdeye göre iki bin yirmi üç yılı için hac kayıtları alınmaya başlayacak. İslam Toplumu Milli Görüş Hac ve Umre Başkanı Tahir Köksoy, iki bin yirmi üç yılında Avrupa'dan yapılacak olan hac seyahatleriyle ilgili olarak Suudi Arabistan Hac ve Umre Bakan Yardımcısı Doktor Abdülfettah bin Süleyman Meşhat'la görüştü. Geçen yılın hac değerlendirmesi yapılarak bu sene nasıl bir çalışma yapılması üzerinde durulan görüşmede Avrupa'dan hac kayıtlarının başlaması kararı çıktı. Görüşme sonrasında bilgilendirmede bulunan Tahir Köksoy, tüm İslam Toplumu Milli Görüş şubelerinde iki bin yirmi üç yılı hac kayıtlarının başlayacağını açıkladı. Köksoy, hacla ilgili diğer detay bilgilerin daha sonra kamuoyuyla paylaşılacağını bildirdi.
Yetkililerden gelen haber neticesinde hem kamuoyuyla hem de hacı adaylarımızla inşallah paylaşmış olacağız.
Geçiyoruz sıradaki habere. Avrupa'da yeni doğan bebeklerine Muhammed ismini veren ailelerin sayısı artmaya devam ediyor. Son olarak Hollanda'da iki bin yirmi iki yılında çocuklara en çok verilen isimlerin listesi açıklandı. Buna göre ülkede yeni doğan erkek çocuklara en çok Nuh ismi verildi. Muhammed ismi ise ikinci sırada yer aldı.
Hollanda Sosyal Sigortalar Kurumu tarafından yayımlanan bilgilere göre ülkede yeni doğan erkek çocuklara en çok Nuh ismi verilirken ikinci sırada Muhammed ismi yer aldı. Muhammed ismi beş ayrı yazılışıyla verilirken bu ayrı isimlerin hepsi Muhammed ismi altında toplandığında yeni doğan erkek çocuklara en çok verilen ikinci isim oldu.
Hollanda Sosyal Sigortalar Kurumu'nun internet sayfasında yer alan bilgilere göre ülkede erkek çocuklara toplamda altı yüz yetmiş bir Muhammed ismi verildi. Geçen yıl ülkede yeni doğan erkek çocuklarına verilen en popüler isimse sekiz yüz yetmiş bir ile Nuh oldu. Kız çocuklarına ise en çok Emma ismi verildi. Emma ismiyle altı yüz yetmiş yedi çocuk kaydedildi. Erkek bebeklere verilen isimler arasında üçüncü sırada altı yüz altmış altı çocuğa verilen Liam yer alırken dördüncü sırada ise altı yüz altmış dört bebeğe verilen Luca ismi geldi.
İslam Toplum Milli Görüş, Kur'an yolundaki hizmetlerini Avrupa'nın ilk hafızlık yarışmasıyla taçlandırdı. Köln'de yapılan birinci Avrupa Hafızlık Yarışması'nın birincisi, tüm cüzler kategorisinde İbrahim Kuzucu, ilk yirmi cüzde Ahmet Pehlivan, ilk on cüzde ise Abdullah Enes Demirel oldu.
Birinci Avrupa Hafızlık Yarışması büyük bir heyecan ve coşku içinde İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Genel Merkezi'nde yapıldı. Yarışmada açılış Kur'an-ı Kerim'ini otuz dördüncü Avrupa Kur'an-ı Kerim Tilavet Yarışması finalistlerinden Abdülkerim Gebeş okudu.
يعيده ثم.
İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Hafızlık Çalışmaları Sorumlusu Hafız-ı Kurra Gürsel Turhan açılışta programla ilgili bilgi verdi. Hafızlık kurumlarının açılışına öncülük de eden İslam Toplumu Milli Görüş İrşat Başkanı Celil Yalınkılıç, İslam Toplumu Milli Görüş'ün Avrupa'da Müslümanların ibadetlerini yerine getirebilmesi için birçok çalışmaya öncülük ettiğini hatırlattı.
Bu şartlarda hafızlıkları ikmal edecek olan bu yavrularımızın yarışmaları hep beraber biz kanımızda Değerli kardeşlerim, İslam toplumu, milli görüş teşkilatları elbette hizmette her zaman için öncü oldu. Şöyle geriye dönüp baktığımızda gerçekten Avrupa'da Müslümanların özellikle işçi göçü itibariyle geldiği tarihten itibaren Müslümanların hayatında ibadet olarak var olan ne kadar hayır varsa bunların hepsinin imar ve inşasında öncülük yaptı.
on cüz, yirmi cüz ve otuz cüz, yani Kur'an'ın tamamını ezbere olmak üzere üç farklı kategoride gerçekleşen yarışmada bir on cüz kategorisinde birinciliği Abdullah Enes Demirel, ikinciliği ise Bilal Alaağaç elde etti.
أولئك أصحاب الجنة.
Bir yirmi cüz kategorisinde birinciliği Ahmet Pehlivan alırken Furkan Yılmazer ikinci, Furkan Topraksa üçüncü oldu.
موسى الكتاب.
Kur'an'ın tamamını ezbere okuma kategorisinde İbrahim Kuzucuk birinci, Muhammed Emin Acar ikinci, Mustafa Akol ise üçüncülüğü aldı. Hafızlık yarışmasının jürisinde hafızlık alanında otorite olan birbirinden değerli isimler yer aldı. Jüride Haseki Dini Yüksek İhtisas Merkezi Eğitim Görevlisi Şeyhül Kurra Talip Akbal, Süleymaniye Camii Emekli İmam Hatibi Reisül Kurra Mehmet Sevinç, Haseki Eğitim Merkezi Emekli Kıraat Hocası Şeyhül Kurra Ramazan Paktil ve İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı Hafızlık Eğitimi ve Kurumları Sorumlusu Kurra Hafız Gürsel Turhan yer aldı.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.